Kumar bağımlılığıyla mücadele eğitim konulu seminerimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli misafirler, programımıza aziz şehitlerimize ve saygıdeğer gazilerimizin manevi huzurunda saygı duruşu ve hemen akabinde İstiklal Marşımızın gür bir şekilde okunmasıyla başlayacağız. Şimdi sizleri saygı duruşu ve İstiklal Marşı için davet ediyorum.
Hoca ne demiş? Benim halimden eşekten düşen anlar demiş. Ben de bu bir ailenin böyle bir travmayı yaşayan bir ailede olduğum için böyle bir kurumun başına geçtim. 5 yıldır da gururla, mutlulukla inşallah nice nice aileleri sevindirebiliyorsam, gözyaşlarını mendille sildirebiliyorsam ne mutlu bana diyorum. Ve gerçekten mutlu, güzel hikayelerim, sonuçlarım, ailelerim var. Bu da bana huzur veriyor. Böyle bir görevin başına iyi ki gelmişim. Sağ olun, var olun kıymetlilerim. Allah razı olsun hepinizden, ayaklarınıza sağlık diyorum.
Kurucusu Rektörü Mustafa Kemal Özsoy Bey ve Üsküdar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nevzat Tarhan. Bunlar bilim adamları tarafından 13 sene önce kurulmuş ve insanlığa hizmet ediyorlar. Bu derneği burada kurduğumuz zaman biz iki tane Özlüce'de villa tuttuk. Beşer kat. Bir villada 50 tane yatağımız var, hasta yatağımız var. Diğer villada tedavi yapıyoruz gençleri. 11 tane hastamız vardı. Sayın Valimiz, Sayın Erol Ayyıldız Bey'i aradım. Başkanım dedi, yarın sizi bekliyorum. 11 tane arkadaşımızı teker teker dinledi. Hayat hikayelerini dinledi. Nereden gelmiş, nereye kadar seviye iletmişiz. Dedi, Ahmet Başkanım, bir insan öldürmek tüm insanı öldürmektir. Bir insanı kurtarmak tüm insanlığı kurtarmaktır. Siz böyle yapmakla dünyanın en büyük hizmetini yapıyorsunuz. Bu çocuklar yalnız başına kurtulmuyor. Bu çocuklarla beraber ailesini kurtarıyorsunuz. Çevresini kurtarıyorsunuz. Mahallesini kurtarıyorsunuz. Bu nedenle bu hizmette uyuşturucuyla kimle mücadele veriyorsa, Türkiye'de dünyanın en büyük meselesi birisi de uyuşturucu belasıdır. Oradan Ramazan Solmaz Bey'e gittik. Bursa'mızın başsavcısı. Dünyanın en başarılı ülke dedi, İtalya %10. Bizde Ahmet Ender %3 ile %7 başarı vardır. Ama Bayder olarak hamdolsun.
Çok değerli protokol, kıymetli misafirler, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygı, sevgi ve Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Selamun aleyküm. Tabii bu bizim Gemlik'te başlattığımız madde bağımlılığı, sanal kumarla ilgili projemiz. Demin Sayın Başkanımızın da Belediye Başkanımızın da değindiği gibi hiçbir siyaset ayrımı gözetmeden, yani hiçbir farklılık gözetmeden, insan ayırmadan ortak yapmayı düşündüğümüz, bu niyetle yola çıktığımız bir projeydi. Çünkü burada dediğimiz gibi ülkemizin en temel yapı taşı olan ailelerimizin köküne dinamit koyan bir konudan bahsediyoruz. Bununla topyekün mücadele etmemiz gerekiyor. Burada bir siyaset ayrımı gibi bir şey ülke genelinde söz konusu olmaması gerekiyor. Tabii biz bununla beraber diğer konularda da yine Büyük Birlik Partisi Bursa İl Başkanlığı ve kadın kollarımızla beraber diğer toplumsal olaylarda da Bursa'da Gemlik'le beraber diğer ilçelerimizde de Bursa genelinde bu tür faaliyetleri yapmaya devam edeceğiz. Allah razı olsun, hepiniz geldiniz, teşrif ettiniz. O yönden de hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bu önemli bir konuydu. Bununla Gemlik'ten start verdik. Bundan sonraki faaliyetlerimizde yine dediğim gibi toplumsal olaylara temas eden faaliyetlerimiz de bu şekilde devam edecek. Ben çok lafı uzatmak istemiyorum, çok sıkmak istemiyorum. Çünkü eğitmenimizi dinlemek için sabırsızlanıyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. Çok sağ olun.
Kıymetli Büyük Birlik ailesi, çok kıymetli İlçe Milli Eğitim Müdürüm, sevgili katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Bursa Yeşilay Şubesi adına böyle bir programa katıldığım için mutluyum. Kendim aynı zamanda Gemlikliyim ve Gemlik Yeşilay İlçe temsilcisiyim. Gemlik'te iki büyük sorun nedir diye sorsanız bağımlılıklarla ilgili tecrübelerime dayanarak konuştuğumda madde bağımlılığı ve kumar bağımlılığı derdim. Şimdi bunun üzerine biraz konuşacağız ama ben çok kısa bağımlılık nedir, bizim ülkemize nasıl geldi, durum tam böyle bireysel bir durumu bağımlılık, toplumsal bir durumu, yerel bir durumu, ulusal bir durumu, bununla ilgili konuşmak istiyorum. Sunumu hemen açacağım, kusura bakmayın, özür dilerim.
İsmim Şeyda Polat, Gemlik Rehberlik ve Araştırma Merkezi'nde psikolojik danışman olarak çalışıyorum. Aynı zamanda Bursa Yeşilay Şubesi'nde yönetim kurulu üyesiyim. Bursa Yeşilay Şubesi'nde Gençlik Komisyon Gençlik Hareketliliklerinden sorumluyum. Yeşilay niçin bu kadar gençliğe önem veriyor? Bağımlılık deyince neden ilk önceliğimiz hep gençlik? Bunun üzerine konuşacağız zaten. Şimdi şurası Sepetçiler Kasrı. Daha önceden hiç giden, gören, ziyaret eden oldu mu? Ya da bilen? Çok güzel, harika. Burası Kurtuluş Savaşı sırasında askerlere bira dağıtan bir merkez. Karaköy'ün tam karşısı, Fatih'te Kennedy Caddesi'nde bir kasır. Kurtuluş Savaşı ile birlikte yabancı güçler bizimle savaşırken Çanakkale'de 15 yaşındaki askerleri görünce ve 15 yaşındaki çocukları tebessüm ederken, gülümserken görünce anlıyorlar ki bu ülkenin bağımsızlığı hiçbir şekilde alınamayacak ve hiçbir şekilde biz bu ülkeyi düşüremeyeceğiz. Peki ne yaparsak bu ülkeyi biz alırız ya da ne yaparsak bu ülkeyi zayıflatırız diye düşünüyorlar. İlk başta gençliğe zarar vermek akıllarına geliyor ve ne yapıyorlar? Kasa kasa bağımlılık yapıcı maddeleri, içkileri bizim ülkemize getirmeye başlıyorlar. Karaköy limanlarında satmaya başlıyorlar ücretsiz bir şekilde. Ve bizim gençlerimiz ücretsiz bir şekilde bunları kullanmaya başlıyor. Kullandıktan sonra bağımlılıklar artık bizim ülkemizde de bağımlılık sorunu olmaya başlıyor. Bağımlılığı olan bir genç düşünemez, hayal kuramaz, üretemez, aşık olamaz, iyi bir evlilik yapamaz, iyi bir nesil devam ettiremez. Birçok noktada aslında gerçekten son noktayı koyar ülkesi için. Ve baktığımız zaman ne kadar milli, ne kadar topraklarımızı korumak milli bir savunmaysa aslında ülkenin gençlerini korumak da milli bir savunmadır deyip bu sorumluluğu üstleniyoruz. Amacımız ülke gençlerini korumaktır. Sepetçiler Kasrı böyle zamanında kasa kasa alkollü içkiler dağıtan, bağımlılık yapan maddeleri dağıtan bir yerken artık bugün bağımlılıklarla mücadele edilen bir STK'nın genel merkezi, Yeşilay'ın genel merkezi burası. Cumartesi günleri gittiğiniz zaman ücretsiz bir şekilde gezebiliyorsunuz ve tarihini dinleyebiliyorsunuz. Mutlaka gidip gezmenizi tavsiye ederim. Bizim ülkemize girdikten sonra bağımlılık yapıcı maddeler Doktor Mazhar Osman ve arkadaşları bir araya geliyorlar. İçerisinde Halide Edip Adıvar gibi güzel isimler de var. Bir araya geliyorlar ve bağımlılık yapan maddelerin zararlarını anlatan broşür yayınlıyorlar. Sokak sokak gezerek insanlara anlatıyorlar. 5 Mart 1920'de Hilal-i Ahdar ismiyle kuruluyor. Bugün Yeşilay ismiyle 105. yaşını tamamlıyor Yeşilay. Asırlık bir çınar aslında bizler için. Tütün ve alkolle başlarken artık madde, kumar bağımlılığı, teknoloji bağımlılığı da Covid ile birlikte, pandemiyle birlikte yoğun bir şekilde devam ediyor. 120 tane şubemiz var. Bizim Bursa'da da bir şubemiz var. Herkesi bekleriz. Ben buraya geldim. İade ziyaret olarak da hepinizi beklerim. Gerçekten çok güzel isimler var. Sizlerin varlığı görünürlüğümüzü artıracak ve bağımlılıklarla mücadelede bizi daha güçlü kılacaktır. Bizim şubemiz de Şehitüstü Meydanı'nda Reyhan, Tarihi Reyhan Hamamı'ndayız. Oradan bütün ille alakalı çalışmaları yürütüyoruz.
97 tane ülke Yeşilay'ımız var. Dikkat ettiyseniz çoğu Afrika'da kurulmuş. Tamam, bazıları Avrupa'da madde bağımlılığıyla mücadele etmek için. Peki Afrika'da niçin Yeşilay kurulur? Niçin olabilir? Afrika'da ne iş var Yeşilay'ın, ne yapıyor orada? Şimdi Afrika'da tütün üretimi var ve tütün üretiminde daha çok kadın ve çocuklar kullanılıyor. Ve doğrudan onlar tütüne temas ettikleri için yeşil el dediğimiz bir hastalık oluyor. Buradaki Yeşilay daha çok kadın ve çocukları korumak için kurulan bir dernek. Oradaki amaç da, oradaki eksen de kadın ve çocukları bu hastalıktan korumaktır. 97 tane ülke Yeşilay'ı, 120 tane şube bizim o az önce gösterdiğimiz Sepetçiler Kasrı'na bağlıdır. Aslında bizim birçok programımız var. İşte şu an sizlere yaptığım Türkiye Bağımlılıklarla Mücadele Programı. Yani hiç kullanmayan insanların hiç kullanmamasını sağlamak, hiç kullanmayan insanlara da ulaşmak ve o temiz kalma basamağında sürdürmemizi sağlamaktır. Bir de yaşam becerileri programımız var. Bunu okullarda çocuklarınız alacak. Hepinizin ortaokulda mutlaka tanıdığı ya da çocuğu vardır. Mesela biz o çocuklara nasıl eğitim veriyoruz? Bağımlılık nasıl oluşuyor? Aslında bir uçurumun son noktasına gitmekle alakalı. İşte hayır diyemiyorsa, sosyal kabul ihtiyacı varsa, çok içe dönükse, dışa dönük olmak için alkol tüketimi vesaire başladıysa bunlar bağımlılığı getirir. Sonra Yeşilay bunu araştırıyor ve bağımlılığa götüren zorlayıcı davranışları bulup orada psikolojik beceriler kazandırıyor. Uygun reddetme davranışı, işte sosyal ortam oluşturma becerileri gibi. Bu becerileri 6 haftalık programlarla okullarda çalışarak çocuklara uyguluyoruz. Bir de okulda bağımlılığa müdahale dediğimiz bir program var. OBM diyoruz. Bu OBM
Kaybedilmiş bir kaledir. Kalelerimizi kaybetmemek için var gücümüzle çalışacağız. Kıymetli misafirler, salonumuza teşrifleriyle bizleri onurlandıran pek kıymetli misafirlerimizi size aktaracağım. Gemlik Belediye Başkanı Sayın Şükrü Demiren Bey aramızdalar. Efendim hoş geldiniz. Milliyetçi Hareket Partisi Kadın Kolları İlçe Başkanı Selma Şahin hanımefendi aramızdalar. Kent Konseyi, Gemlik Kent Konseyi Başkanımız Sayın Sedat Akkuş Beyefendi aramızdalar. Hoş geldiniz. Şanlıurfalılar Dernek Başkanı Sayın Sabri Çavcı Beyefendi aramızdalar. Hoş geldiniz. Vatan Partisi Gemlik İlçe Başkanı Sayın Özge Yıldız hanımefendi aramızdalar. Hoş geldiniz.
Gemlik Yardım Gönüllüleri Derneği Başkanı Sayın Arzu Çam Hanımefendi aramızdalar. Hoş geldiniz. Belediye Meclis Üyemiz Şenol Güneş Beyefendi aramızdalar. Hoş geldiniz. TÜMEF Toplumsal Uyuşturucuyla Mücadele Eğitim Federasyonu Başkanı Sayın Tülay Armağan aramızdalar. Hoş geldiniz. Büyük Birlik Partisi Bölge Müfettişimiz Sayın Salih Uçak Beyefendi aramızdalar. Hoş geldiniz. Adalet ve Kalkınma Partisi İlçe Kadın Kolları Başkanı Sayın Aynur Baki Hanımefendi aramızdalar. Efendim hoş geldiniz. Saadet Partisi İlçe Başkanı Cihangir Dinç Beyefendi aramızdalar. Efendim hoş geldiniz. Giresunlar Kültür Evi Başkanı Muhsin Daş Beyefendi aramızdalar. Hoş geldiniz. Yozgatlar Dernek Federasyonu Başkanı Sayın Ahmet Aslan Beyefendi aramızdalar. Hoş geldiniz. Adalet ve Kalkınma Partisi Gemlik İlçe Başkan Vekili Tarık Toktay Beyefendi aramızdalar. Hoş geldiniz. Gemlik Baro Temsilcisi Avukat Onurhan Köse Beyefendi aramızdalar. Hoş geldiniz. Gemlik Beşiktaş Taraftarlar Derneği Başkanı Sayın Durmuş Ergül Beyefendi aramızdalar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bayrak Haber Temsilcisi Sayın Bahri Palas, Gemlik Manşet İmtiyaz Sahibi Sayın Kazım Bulut, Bir Ajans İmtiyaz Sahibi Fevzi Sarıkaya, Gemlik Doğru Haber İmtiyaz Sahibi Ömer Yılmaz ve A Haber Gemlik Temsilcisi, Hamidiye Mahallesi Muhtarı Sayın Mehmet Çiçek, Pembe Pusula Gazetesi Temsilcisi Sayın Neslihan Çelik Alkoçlar, Adliye Mahallesi Muhtarı Sayın Burhan Bayrak bizlerle. Efendim katılımlarınız için hepinize şükranlarımızı sunuyorum. Kıymetli misafirlerimiz, azim, karar ve inançla gece gündüz milleti için canı pahasına çalışan Büyük Birlik Partimizin Bursa İl Kadın Kolları Başkanı Sayın Aydan Ayhan Hanımefendi'yi yüksek alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum. Buyurun efendim.
Saygıdeğer katılımcılar, kıymetli misafirler, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Bugün burada toplumumuzun en derin yaralarından ikisini, madde bağımlılığı ve sanal kumar konularını ele almak üzere bir araya geldik. Bu iki tehlike sadece bireyleri değil, aileleri ve geleceğimizi de doğrudan tehdit eden sessiz ama sinsi bir salgın gibi yayılmaktadır. Madde bağımlılığı artık sadece büyük şehirlerin arka sokaklarında değil, okulların koridorlarında, mahalle parklarında, hatta kimi zaman evlerimizin içinde karşımıza çıkıyor. Bu bağımlılık yalnızca bir sağlık sorunu değildir. Aynı zamanda bir toplumsal güvenlik, aile bütünlüğü ve hukuki mücadele konusudur. Öte yandan teknolojinin sunduğu kolaylıklarla hayatımıza sızan sanal kumar bağımlılığı tetikleyen ve maddi manevi yıkımlara sebep olan bir başka karanlık yüzüdür. Özellikle gençlerimizi hedef alan bu sistemler eğlence adı altında umutları çalmakta ve hayatları karartmaktadır. Biz Büyük Birlik Partisi üyeleri, siyasetçiler, dernekler, sivil toplum kuruluşları, eğitimciler, sağlık çalışanları ve sivil toplum olarak bu sorunlara sadece sonuçlarıyla değil, nedenleriyle birlikte yaklaşmak zorundayız. <clears throat> Çünkü her madde bağımlısı genç aslında bir yardım çığlığıdır. Her sanal kumar mağduru gözden kaçmış bir adalet arayışıdır. Bugün burada yapılacak konuşmalar, aktarılacak bilimsel veriler, paylaşılan deneyimler umuyorum ki hepimizde farkındalık yaratacak ve birlikte çözüm üretme iradesini güçlendirecektir. Çünkü bu mücadele sadece birkaç kurumun değil, hepimizin, her bireyin mücadelesidir. Organizasyonumuza katılan tüm konuşmacılara ve emeği geçen herkese teşekkür ediyor. Verimli ve ufuk açıcı bir etkinlik diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Hırsızlık yapar. Buralarda hiç gerçekten hepimiz zorlanıyorduk, o da zorlanıyordu. Bütün bunların eğitimini aldıktan sonra çocuğuyla kendisi çalıştı. Sonra çocuk evine dönmeye başladı, iş bulmaya başladı, eşiyle görüşmeye falan başladı. Ve ablaya sorduğumda süreç nasıl gidiyor dediğimde şey diyordu, ben YEDAM'a gidip öğrendiğim için artık neyi yapmam gerektiğini ya da neyi yapmamam gerektiğini bildiğim için kafam daha rahat hocam. Yapmam gerekeni yapıyorum ve çekiliyorum. Bu bir bağımlılık, biliyorum. Bağımlılık sürecini de öğrenmiştim mesela. Hem çocuğun direncini kırdı, hem kendi yıpranmışlığını giderdi YEDAM'da, hem de çocuğu temiz kalma basamağına çekti. Madde bağımlılığı riskli ama son zamanlarda bizim için en riskli olan şey kumar bağımlılığı. Şimdi bizim YEDAM'ımız, Yeşilay Danışmanlık Merkezimiz Gökdere Bulvarı'nda, o Fetih Müzesi'nin güçlendirildikten sonra kendi bağlamlarına, kendi ortamlarına gönderiliyorlar. Çünkü bağımlılık kötü bir haber, kronik bir rahatsızlıktır ve bir beyin hastalığıdır. Geçmez. Çok sık nüksleri vardır. Amacımız bu nüksleri geciktirmek ya da nüksleri yavaşlatmak ya da nüksleri sıfıra yaklaştırmaktır. Rehabilitasyon merkezimizi bu amaca hizmet etmek için yatışlı bir şekilde kurulan merkezimizdir.
Hatta oraya biz girdiğimizde hiçbir şekilde dışarıdan yemek söyleyemiyoruz. Çünkü maddeler daha çok kurye aracılığıyla taşındığı için bizim orada hani o kuryenin gelip gidiyor olması, o aşinalığı kazandırıyor olmamız danışanlara zarar verebilir ya da böyle bir durum olursa önüne geçemeyebiliriz, fark edemeyebiliriz diye. Disiplinli bir yer, güzel bir yer. Bizler yine Gençlik Komisyonu olarak her yerdeyiz. İşte münazara yarışmalarında, okullarda, şubede. Şu an mesela bizim gençlerimiz Gemlik Mesleki Eğitim Merkezi'nde. Bu haftanın başında Atatürk İlkokulu'ndaydı. Üniversite öğrencilerine bizler eğitim veriyoruz ve Yeşilay yeleklerini giydiriyoruz. Hep birlikte okullara gidip okullara çocuklara bizler anlatıyoruz Yeşilay'ı. Çünkü az önce belediye başkanımızın da dediği gibi artık kuşak çatışması çok ciddi bir oranda. Eskiden iki insan arasında kuşak çatışmasının olması için 50 yaş olması gerekiyordu. Yani 10 yaşındaki biriyle 60 yaşındaki biri arasında kuşak çatışması olurdu. Ama şu an çok hızlı gelişen teknolojiyle birlikte, sanayiyle birlikte bu 3 yaşa indi. İki insan arasında 3 yaş varsa kuşak çatışması vardır diyoruz. Ve bizler çocuklara bir şeyler anlatırken onlar yetişkin gözüyle baktıkları için tam almıyorlar mesajı. Bizler genç Yeşilay topluluklarımıza eğitim veriyoruz. Bağımlılık nedir, onu çocuğa nasıl anlatacak, sağlıklı yaşam nedir? Bu eğitimleri tamamladıktan sonra hep birlikte yeleklerimizi giyip okullara gidip çocuklara bizzat akran etkisiyle, akran rol model etkisiyle sağlıklı yaşamı vurgulayıcı etkinlikler yapıyoruz. Birçok faaliyetlerimiz var. Mesela 90'lar Partisi yapıyoruz. Şubemiz her zaman size açık, gençlere açık. 90'lar Partisi'nin amacı da alkolsüz eğlenebilirim gecesi düzenliyoruz. Yapılan araştırmalar bizim ülkemizde teknolojinin %82, yani teknoloji kullanan insanların %82'sinin kullanma amacının eğlence amaçlı olduğunu gösteriyor. Bu da şunu gösteriyor, yani ülkemizde %82'lik bir dilim sanal alemde eğlenceye gitmek istiyorsa gerçek hayatta eğlence ihtiyacı karşılanmıyor demektir. Bizler de diyoruz gerçek hayatta sağlıklı bir şekilde zarar görmeden nasıl eğlence anlayışları karşılanabilir? Alkolsüz de eğlenebilirim geceleri ya da sportif faaliyetler ya da Gemlik İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ile birlikte bu hobi edinme kurslarıyla. Çünkü çocuk haftada bir kez futbol oynayarak ya da haftada iki kez futbol oynayarak bağımlılıklardan uzak durur diye bir şey yok. Her hafta 3-4 günü ona ayıracak. Bu hobi edinecek, işte enstrümanın başına oturacak, orada 2 gün kursa gidecek, eve gidecek, 3-4 gün çalışacak. Günlük rutinini sağlıklı doldurduğu müddetçe çocuk evet yani bağımlılıklarla mücadele edilebilir hale gelir ya da boşluğu sağlıklı doldurduğumuz için artık oraya bağımlılık girmez. Şimdi madde bağımlılığına girmek istiyorum. Slayta bağlı kalmayacağım zaten, slide üzerinden gitmeyeceğim. Bağımlılık dediğimiz şey alışkanlıkla çok farklıdır. Yani alışkanlıkları istesek bizler değiştiririz ama bağımlılık maalesef istediğimiz zaman değişen bir şey değildir. Ve amacımız her zaman insanları tamamen arındırmak değildir. Yapılan araştırmalar 15 ila 30 yaş arasında madde bağımlılığına bağlı ölüm oranının en yüksek olduğu ülkenin Türkiye olduğunu söylüyor.
Çok garip değil mi? Mesela Avrupa'da birçok kişi aslında madde kullanıyor. Ya da Hollanda'ya gittiğimiz zaman, Amsterdam'a gittiğimiz zaman bok kokusundan, esrar kokusundan içeri giremiyoruz. Türkiye'de yine nüfusa oranla Avrupa'ya göre çok çok daha azken ne oluyor da bize 15 ila 30 yaş arasında ölüm oranı daha fazla oluyor? Aslında bizler bağımlılığımıza iyi bakamıyoruz. Yani bir yerde el uzatamıyoruz. Bizim mesela bir ilçemizde YEDAM açacaktık. Şirkette karşı çıktılar. İşte buraya bağımlılar gelecek, gidecek, biz onları görmek istemiyoruz falan diye. Sonradan bir baktık o ilçede bir bağımlının sokak ortasında çırpınırkenki hali var. Aslında yaklaşmamız gereken konu elzem bir konu ve tüm toplumu ilgilendiren bir konu. Bu sene mesela bir olay yaşandı Fatih'te. Bir tane madde bağımlısı işte çok vahşi bir şekilde bir kadın ölümüne neden oldu değil mi? Kendi işte eski sevgilisinin ölümüne neden oldu ve tüm Türkiye'yi sarstı. Ya o bir rakamı hepimizi travmatize etti ve ilk ne dedik? Ya biz sokağa çıkamayacak mıyız? Ya da biz nasıl bir ülkede yaşıyoruz? Biz bundan sonra nasıl bir hayata doğru gidiyoruz? Hepimiz korktuk ve travmatize olduk ve bu bir rakamı tüm Türkiye'yi etkiledi. Şimdi bizim Yeşilay Danışmanlık Merkezi'nde tedavi gören bir danışanımız vardı. Madde bağımlısıydı. Arınması gerçekleştirildi. Daha sonra adrenalin duygusuyla hareket etmeyi çok seven bir danışan ve risk almayı çok seven bir danışan. Ne yapalım, ne yapalım diye düşünürken bu danışanı AFAD'a yönlendiriyorlar. AFAD'a yönlendirildikten sonra bu 6 Şubat depreminde o da AFAD gönüllüsü olarak doğudaki illerimize gidiyor ve orada çalışmalarını gerçekleştiriyor. Aslında fıtrata göre yönelimi, fıtrata göre rehberliği ve doğru yönlendirmeyi yaptığımız zaman biz kazanıyoruz. Ve baktığımız zaman o kişi, o bir sayısı da bütün ülkenin ruhuna şifa oldu. Biz hep diyoruz, söz konusu eğer bağımlılıksa bir en büyük rakamdır. Şimdi bağımlılık dediğimiz şey nedir? Bağımlılık maalesef geçmez. Ve hep Yeşilay şu metaforla açıklar. Ya bir arabanın fren balataları gibi düşünün. Fren balataları aşınırsa fren tutar ama hiçbir zaman eskisi gibi değil. Yani bağımlılıkla birlikte beyinde bozulmalar olduktan sonra tekrar dönme ihtimali yok. O yüzden Yeşilay'ın ilk amacı gençleri korumaktır. Ya da ilk olarak gençlere yönelik hizmetler yaparız. Biz mesela Gençlik Komisyon Başkanıyım. Ben şube başkanından daha çok dışarıdayım. Sürekli gençlerleyiz, bir yere gidiyoruz, bir okula gidiyoruz. Amacımız onları sağlıklı kısımlarda tutmak. Şimdi bağımlılık nasıl gelişiyor? Aslında nörolojik bir hastalık. Bizim bu alnımızın arkasında beynimizin bir kısmı var. Ve bu kısım mantık, karar verme, bilgiyi sentezleme, düşünme, bu aşamalardan sorumlu, yürütme becerilerinden sorumlu. Şimdi biz bağımlılık yapan bir maddeyi kullandığımız zaman ilk bu kısım zarar görüyor. Bu kısım zarar gördükten sonra artık eskiye dönüş olmuyor maalesef. Ve burası zarar gördükten sonra tamam artık o bağımlılık yapan maddeyi bırakır ama ara ara tekrar nüksleri gelir, tekrar yoksunluk belirtileri gelir. O bağımlılık